Merhabalar, Nefis Tarifler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün patatesli gözleme tarifi paylaşacağım. Şimdi çok beklemeden hemen tarifin hazırlanışına geçelim. Tarife öncelikle hamur yoğurmakla başlayalım. Bunun için hamur yoğurma kabına bir buçuk su bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz ilave edip karıştıralım. Daha sonra un ilave edip spatula ile tekrar karıştırmaya devam edelim. Hamur biraz toparlandıktan sonra kalan unu ilave edip spatulayı çıkaralım ve elimizle hamuru yoğurmaya devam edelim. Hamur pürüzsüz bir kıvam alana kadar ortalama üç dört dakika yoğuralım. Yoğurduğumuz hamuru unladığımız masaya alalım ve bezelere ayıralım. Bezeleri kullanacağınız tavanın boyutuna göre ayarlayabilirsiniz. Benim kullanacağım tavanın boyutu otuz beş santimetre. Genişçe bir tava olduğu için biraz büyükçe bezeler yaptım. Bir tane gözlemeyi hazırlamak için iki tane beze kullanacağız. dört tane büyük gözleme yapmış olacağız. Bezeleri hazırladıktan sonra unladığımız tepsiye dizelim ve üzerini kabuk bağlamaması için bir poşetle veya streçle kapatalım. Bu şekilde on dakika kadar bezelerin dinlenmesini bekleyelim. Bu sırada gözlemenin iç harcını hazırlayalım. Bunun için uygun bir tencereye bir çay bardağı sıvı yağ, üzerine bir tane doğranmış kuru soğan ilave edip soğanı kavuralım. Kavurduğumuz soğanın üzerine daha önceden haşlayıp ezdiğimiz patatesleri ilave edelim. Tuz, karabiber ve pul biber de ilave edip kavurmaya devam edelim. üç dört dakika kadar kavurduktan sonra iç harcımızı soğumaya bırakalım. İlk yaptığımız bezenin altına ve üstüne un ilave edip oklava ile açalım. Bezeyi gözlemeyi pişireceğimiz tavanın boyutuna göre açtıktan sonra bir kenara alalım. Daha sonra ikinci bezeyi açmaya geçelim.
İkinci bezeyi de aynı boyutlarda açmaya dikkat edelim. İkinci bezeyi de aynı boyutlarda açtıktan sonra daha önceden hazırlayıp soğuttuğumuz iç harçtan ortalama üç yemek kaşığı kadar yufkanın her yerine gelecek şekilde yayalım. Daha sonra ilk açtığımız yufkayı iç harcın üzerine yerleştirip kenar kısımları elimizle iyice bastıralım. Pişerken iç malzemenin dökülmemesi için kenar kısımları parmaklarımızın ucuyla sıkıca kapatmaya dikkat edelim. Hazırladığımız gözlemeyi önceden orta ateşte ısıttığımız tavanın içerisine dikkatli bir şekilde yerleştirelim. Gözlemenin tersini kontrol ettikten sonra ters çevirelim. Çevirdiğimiz yüzeyi tereyağı veya sıvı yağ ile yağlayalım. Yufkamızı ince açıp iç malzemeyi koyduktan sonra kenarlarını güzel kapattığımız için maya olmamasına rağmen nasıl kabardığını görüyorsunuz arkadaşlar. Gözlemenin diğer tarafını da ters çevirdikten sonra aynı şekilde yağlayalım. Pişirdiğimiz gözlemeyi uygun bir servis tabağına alıp diğer bezelere de aynı işlemleri uygulayalım. Bir tanesini daha nasıl açıp hazırladığımı hızlandırılmış bir şekilde göstermek istiyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri ölçüleriyle beraber videonun altındaki açıklamalar kısmına ekledim arkadaşlar. Oradan bakıp tarifi uygulayabilirsiniz. Tarifle ilgili püf noktaları videoda vermeye çalıştım. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa videonun altındaki yorumlar bölümünden yazarsanız oradan yardımcı olmaya çalışırım.
Böylece bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Siz tarifimin son halini ve iç dokusunu izlerken ben de videomu sonlandırayım. Tarifimi beğendiyseniz lütfen beğeni yapmadan geçmeyin. Kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Yeni bir tarifte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.